Vay Betina!
Efendim?
Evin her yeri ne kadar da güzel olmuş böyle. Değil mi babaanne? Hadi al. Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar mı?
Yani bu hediye vermeden önce kuraldır ya. E bak gördün mü? Sana ne aldım? Kına yaprakları. Yarın kınan var ya.
Evet.
İşte bunlardan kına yakarsın.
Vay canına Muna, sen gerçekten her eve lazımsın ha? Biliyor musun? Bu taze yapraklar ezilip ellere sürüldüğünde çok daha koyu bir renk bırakırlar.
Ve eğer renk koyuysa bu da demektir ki...
Samar seni çok seviyor demektir. Yani demek ki sizin aşkınız çok sağlam. Değil mi babaanne?
Anne, bak Munda bana ne getirmiş.
Evet, gördüm ben de. Çok teşekkür ederim Munna. Ç- çok güzel bir hediye getirmişsin. Sayende Tina'nın kınası çok güzel olacak.
Bani'nin de öyle değil mi? Çünkü ben ve Bani'nin kınası birlikte yapılacak, öyle değil mi?
Hayır Tina, ben kına yaktırmayacağım.
Ama neden?
Aslında bunu çocukluğumdan beri pek sevmiyorum. Değil mi anne? Ayrıca bizim prensesimiz sensin. Ama kızım, madem şimdi buradasın, neden kardeşin Tina'yı prenses gibi süslemiyorsun? Sonuçta kardeşinin düğününde yanlış bir, bir şey olsun istemezsin.
Tina hadi kına yapraklarını ezelim.
Ben de sizinle gelebilir miyim?
Neden olmasın? Hadi bakalım çocuklar.
Harika. Sen gerçekten kardeşim Tina'nın evliliğini bozmayacağıma mı inanıyorsun? Bunda çok haklısın. Ne, ne, ne? Tina'nın evliliğini bozmayacağım. Çünkü bu işi bir başkası yapacak. Kim? Sen. Tina'nın evliliğini sen bozacaksın. Hem de yarın kına töreninde.
Yarın Tina'nın ellerinden Samar'ın adını sen sileceksin. Ve kızın Tina'nın evliliğini bozacaksın. Nasıl böyle bir şey düşünebilirsin? Tina da senin kadar benim kızım. Ben onun evliliğini mi bozacağım? Bu imkansız bir şey Bani. Anladın mı?